Tom. Oynayalım mı azıcık Tom? Tom. Top oynayalım mı azıcık? Hadi bakayım. Hadi hoppa. Hadi hoppa. Güneş. Gel buraya oğlum gel. Zaten içeride duruyor. Şey Ayşe abla. Aha bu da geldi. Panda. Panda. Minnoş. Sen ne arıyorsun orada gene? Minnoş. Tom gel. Teşekkür ederiz abla. Hakkını helal et. Güneş. Gel oğlum bakayım gel. Koca dana oldu maşallah. Bak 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 bak. Dana oldu dana. İçeride yata yata. İçeride yata yata dana oldu. Aha bir tane daha geldi. Gel bakayım. Gel bakayım gel. Gel gel. Bak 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 bak. Minnoş.